Merhaba hanımlar, ben Yeşim Ozkay. Gofret Panda'nın kollarının dikişiyle beraberiz. Öncelikle kollarımız hatırlarsanız örmüştük. Üst kısımlar ve kollarımızın iç kısımları ve şuradaki boğumlar arka kısma gelecek şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra şöyle bir iki tane düğmeyle oynayan kol yapacağım. Ve şöyle bir çuvaldız iğnemiz var. Şimdi öncelikle çuvaldız iğnemizden çuvaldız iğnemizi alıp düğmemizi içinden bir daha göstereyim size. Şu şekilde alıp geçiriyoruz. Daha sonra kolumuzun dördüncü sırasından karşı taraf dördüncü sıraya doğru yine geçiriyorum. Bakın dengeli bir şekilde ve çok ön tarafa doğru değil, biraz daha arka taraftan yine buradan sayıyorum 1, 2, 3, 4. 4'ten hemen hemen şu kulak kısmın bitimine yakın bir yerden, yani hizası olaraktan düşünün. Yine buradaki kulağın olduğu kısma doğru çıkıyorum. Yine 4 sıra. Evet. Şimdi düğmemiz bu şekilde burada kaldı. Bu kolumuza geçeceğiz. Öncelikle buradan yine 2, 4'ü seçiyorum kol olaraktan. Sıranın 4. sırası kolumuzda. Yine bu tarafta kolumuzun 4. sırasından çıktım ve düğmemi alıyorum. Düğmemin iç kısmına ters yönden iyi yöne geçtim. İyi yönden şimdi ters yöne geçiyorum. İsterseniz bunu çift katlı ipliklerle de yapabilirsiniz ya da benim gibi çok sert, kopması zor olan bir iple de dikebilirsiniz. Şimdi kolumuzun çıkmış olduğumuz yerden aynı yerden başka bir sıraya batmıyorsunuz. Aynı yere batıp çıkıyoruz. Yine burada bakın buradan içe doğru geçtim. Yine buradan batıp buradaki yerden çıkacağım. Yine yani batmış olduğum yerlerden yeniden tersine dönüyorum. Evet.
Şimdi buradan da batıp yine aynı yerden ipimi geçiriyorum. Bakın. Evet. Şimdi hatırlarsanız burada bir ipim vardı. Ve bu da ipim buraya geldi. Artık kollarımızı sabitleyeceğiz. Öncelikle gerdirme işlemi yapıyorum. Evet. Ne kadar istiyorsanız gerginliğini o kadar ipinizi buradan bu şekilde gerdirebilirsiniz. Bakın bana göre yeterli. Bu oyuncağın gerilimi gayet rahat hareket ediyor. Hemen sonlandırıyorum. Şimdi bu bir tane düğüm attım. Bir tane düğümün etrafından gidiyorum ve tekrar düğüm atıyorum. Ve bir tane daha düğüm atıp makasımı alıp ipimi biraz kestikten sonra iğnemden ipleri geçiriyorum. Ve şöyle oyuncağımın kol kısmına bu ipleri çekeceğim. Neden oyuncağımın kol kısmına? Çünkü en son oyuncağımda düğüm yaptım. Oynayan kol olmasıyla alakalı. Evet, çuvaldız iğnemin uç kısmı bayağı küçük. İki tane ipi geçirmekte zorlandım. Evet. Şu şekilde çekiyorum. Ve artık buraya Çektikten sonra kesimimi yaptım. Evet hanımlar, bakın oynayan kolumuz artık istediğimiz gibi hareket edebilen bir kola sahibiz. Eklem aparatı bulamayan arkadaşlarımız hiçbir zaman üzülmesinler. Bu şekilde oynayaraktan da kol yapabilirsiniz. Ve ben bunun renklerini, pandanın renklerini çok sevdim. Çok aslında ilk başlarken tereddütteydim nasıl olur falan diye ama bence gayet çok sevimli oldu. Belki ileride bir de kıyafet dikerim. Evet, bir sonraki videomuz elbette ki ayaklar. İster böyle yerleştirebilirsiniz, ister böyle. Ben ikisinin de anlatımını yapacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmaya davet etmeyi unutmayın. Bildirim zillerimi açarsanız sevinirim. Videolarımı uzun uzun izlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.